Kadri yoldaşımız Devrimci Sınıf Partisi'nde örgütlü olmanın, sınıf partisinde mücadele etmenin önemini kavramış bir belediye emekçisiydi. Uzun yıllar zaten kamu emekçilerinin sendika hakkının kazanılmasında da önemli görevler ve sorumluluklar üstlendi. Her çeşit kademede, her düzeyde çeşitli görev ve sorumlulukları, kamu emekçileri başta olmak üzere aslında toplamda işçi sınıfının mücadelesini ilerletmek adına elini taşın altına koymaktan hiçbir zaman çekinmemişti. Bugün zaten aramızda olan dostlar, yoldaşlar bunun en yakın şahididir. Evet, bugün ülkemizde, ülkemizin işçi ve emekçileri, kadınları, gençleri ve ezilenleri bağımsız demokratik bir Türkiye, insanca bir yaşam ve aydınlık bir gelecek için mücadelesine bugün de devam ediyor. Kadri yoldaş, Kadri abimiz bugün süre gelen metalden tekstile, gıdadan taşımacılığa, lojistikten belediyelere kadar işçilerin insanca yaşayacak bir ücret talebiyle sürdürdüğü mücadelelerde, sürdürdüğü direnişlerde, yine faturalar başta olmak üzere zamlara karşı protestolar gerçekleştiren halkın mücadelesinde Kadri yoldaş bugün de aramızda yaşamaya devam ediyor. Bizler de onu devrim ve sosyalizm mücadelemizde yaşatmaya devam edeceğiz. Partisiyle birlikte yaşayacak Kadri yoldaş.
Merhaba yoldaşlar, Kadri'nin yoldaşları, arkadaşları, dostları. Öncelikle e, bu sendikanın kuruluşundan başından itibaren e, içinde yer alan ve aramızdan ayrılana kadar bu mücadeleyi sürdüren ve bu sendikanın bugün e, buraya gelmesinde büyük emekleri olan e, Kadri yoldaşımızı e, sendikanın genel merkezi adına verdiği mücadelesinin önünde saygıyla eğiliyoruz. E, şunu e, başkan kendi özelliklerini söyledi. Gerçekten Kadri, Kadri yoldaşın e, bu e, kamu emekçileri arasında özellikle yerel yönetim iş kolu e, içindeki verdiği mücadele yadsınamaz. Burada hangi anlayıştan, hangi siyasetten arkadaşlar olursa olsun Kadri Başkan'ın, Kadri yoldaşın ismini duyduğunda bugün burada kullanılacak bütün e, şeylere e, itiraz etmeyeceklerini ve bunun altına imza atacaklarını biliyorum. Bir birleşik mücadeleyi savunan ve bu ceberrut düzenin yıkılmasının ancak işçi sınıfının e, vereceği mücadeleyle e, bu düzenin yıkılması sonucu e, elde edileceği yönünde sınıf sendikacılığı perspektifinden ayrılmadan bu yönde e, emek veren, Dün bir arkadaşımızın yazısında kırk ayaklı karınca tabirini kullanmıştı. Hakikaten bu e, kamu emekçileri içerisinde sınıf mücadelesi içinde bir e, kırk ayaklı karınca gibi çalışmıştır Kadri Yoldaş. E, anısı önünde saygıyla eğiliyoruz. E, bizim için şöyle bir e, özelliği var Kadri Yoldaş'ın. Bizim bütün toplantılarda bir, bir araya geldiğimizde nerede olursa olsun işimiz bittikten sonra bir türkü mırıldanmaya başlardı Kadri Yoldaş ve e, öyle anılır bizim aramızda. Dün yine bir, bir arkadaşımızın bir yazısında e, türkü söyleyen adam diye e, sevgili e, Ülkü Tamer'in bir şiirinden yola çıkarak e, bir şiiri paylaşmıştı. Ben hem onu sizinle paylaşacağım. Sonrasında Kadri Yoldaş'ın biz bir araya gelirken söylediği bir türküyü e, seslendirmeye çalışacağım. Türkü söyleyen adam. Suya atsaydın söylediğin türküyü su yadırgamazdı. Şahine verseydin söylediğin türküyü uzun bir dağ çizgisi yaratırdı kendine. Pamuğa yollasaydın söylediğin türküyü sessizlik getirirdi ovadan. Ocağa tutsa, tutsaydın söylediğin türküyü bütün damarları ısınırdı köyün, damları ısınırdı köyün. Tünellere saçsaydın söylediğin türküyü gelincik tarlalarına dönerdi karanlıklar. Daya başını vagon camına, türkünle çek treni, yolcular sesine yabancı değil. Bir uzun hava yarıştır telgraf telleriyle, rayların mekiğiyle bir ağıt doku. Bizden önce ulaşsın sesin Urfa'ya, kuşun kanadından sırma çeksin, dağın üstünde tutsun akşam güneşini, ışık kılıcı yapsın sazlıkları, uyandırsın istasyon memurlarını ve herkesin kasketine bir bal arısı iyileştirsin. Dilsiz cerenlere dil veren sesin. Bilenlerin birlikte söylersek, yar uzakta gözüm görmez gülüm aman, uzatıram elim yetmez. Yar uzakta gözüm görmez gülüm aman, uzatıram elim yetmez. Hasretin çektiğime sözlerim çok çok çok, dilim dönmez. Hasretin çektiğime sözlerim çok çok çok, dilim dönmez. Kınıfır bedrenk olur, aşka düşen denk olur. Karanfil bedrenk olur, aşka düşen denk olur. İsteyen başa gele, ah bir gele, vah bir gele, göresen ne renk olur.
İsterem başa gele, ah bir gele, bak bir gele, göresen nerem ki olur. Kan gelir her göz yaşımda gülüm aman, ne çektim cahil başımdan. Kan gelir her göz yaşımdan gülüm aman, ne çektim cahil başımdan. Tutacak zalım kalmadı, ağlarım can, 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 can ataşından. Tutacak dalım kalmadı, ağlarım can, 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 can ataşından. Kınıfır bedrenk olur, aşka düşen denk olur. Karanfil bedrenk olur, aşka düşen denk olur. İsterem başa gele, ah bir gele, bak bir gele, göresen ne renk olur. İsterem başa gele, ah bir gele, bak bir gele, göresem ne renk olur.
Kadri Başkan hepimizin çok yakından tanıdığı, hepimizin yüreğine dokunan, belki farklı anlayışlara, farklı düşüncelere sahiptik siyasal anlamda. Ama hiçbir zaman kırılmadığım, hiçbir zaman e, incinmediğim, hiçbir dostunu, hiçbir arkadaşını da yani o e, düşüncesini ifade ederken de nezaket çerçevesinde ifade eden, emek mücadelesine, e, sendikal mücadeleye, e, ta o ilk seksen dokuzlarda, doksanlarda başlarken e, bütün e, hayatını ortaya koyan, mücadele içerisinde olan gerçekten çok ama çok güzel bir arkadaşımız, çok güzel bir dostumuzdu. Bu sendikal mücadelenin bugün buralara gelmesinde çok ciddi anlamda emeği olmuş, çok ciddi anlamda her yerde bulunmuş. Biraz önce arkadaşımız bahsetti, kırk ayaklı karınca. Hakikaten herhalde ona uyacak en uygun tanım kırk ayaklı karınca tanımıdır. Yani bir gün e, bir eylem olacak, orada Kadri Başkan'ı görmeyeceksin. Mümkün değil. Yani e, yaşam şekliydi, hayatıydı. E, hepimiz her yerde mutlaka bir Kadri Başkan'la bir anı biriktirmişizdir. Mesela şey sürecinde bu o Eminönü Belediyesi'nde o e, Ceberrut e, Belediye Başkanı'nın yaklaşımları, işte e, kendine yönelilen saldırılar, bıçaklanması, merdivenden atılmak istenilmesi. Sonrasında ziyarete gittiğimizde biz Onlar dedi, onlar dedi, onların görevi bu. Bunu yapacaklar. Biz demek ki gerçekten bu saldırılar bize, bana yapılıyorsa, bize yapılıyorsa biz doğru yoldayız. Biz doğru bildiğimiz yoldan e, emin adımlarla hızlı bir şekilde ilerlemek zorundayız. Çünkü biz borçluyuz, halkımıza borçluyuz. Çünkü biz e, bir e, hedefimiz var, bir amacımız var. Buraya ulaşmak için birlikte mücadele etmek e, zorundayız. Birlikte olmak zorundayız. Farklılıklarımızı gözeterek ama e, ortak noktalarımızı ortaya çıkarak birlikte yürümek zorundayız diyerekten böyle sürekli bir sohbetimiz olurdu. Yani şu son, özellikle son üç yıl içerisinde bu e, belediyelerin el değiştirmesiyle beraber e, inanılmaz biz e, birlikte mesai yaptık. Yani otuz yıllık dostumuz, arkadaşımız. E, bizim şubelerimiz hep yan yanaydı. Beş noluyla bir nolu şube hep yanaydı, yan yanaydı ve birbirimizi beslerdik. Yani ve o, o naif, e, böyle hafif tebessüm eden, gülümsemesiyle elleri ceplerinde her şubeye girdiğimde sanki oradan girecekmiş gibi hissederim. Hiçbir zaman yalnız bırakmadı. O sendikal faaliyeti yürütürken, çalışmalara giderken kimse <laughs> kimse olmadığı zaman hemen telefon açardım. Yan tarafta kalırdı. E, Kadri Başkan, sana ihtiyacımız var. İşte şuraya örgütlenmeye gideceğiz. Bir güne bir gün hayır demedi. Eğer uygunsa, müsaitse mutlaka geldi. Mutlaka e, dahil oldu o çalışmamıza. E, hakikaten e, bu kadar şey e, yapıldı ama bizler e, arkadaşlar unuttuğumuz bir şey var galiba. Yani güzel, bak biz bir sürü şeyden bahsediyoruz. Fakat birbirimizin hani iç dünyasını gördüğümüz kadarını değerlendiriyoruz. Yani keşke hani e, o kadar yakındık diyoruz değil mi? Yani ben kendi adıma söylüyorum, o kadar yan yanaydık. Keşke ve e, hayatını kaybetmeden dört gün önce de çok uzun bir telefon görüşmesi yapmıştık. Zerre kadar bir kaygı, zerre kadar bir şey hissetmedim. E, ruhu şad olsun, ışıklarda uyusun. Gerçekten hayatımda tanıdığım, hayatımda iz bırakan önemli insanlardan birisidir. Teşekkür ederim.
Bana sorsalar Kadri'yi üç kelimeyle anlatabilir misin diye. Kadri mücadeleci, Kadri mütevazi, Kadri herkese dokunan yardımsever bir arkadaşımız. Kadri ile otuz yıla yakın bir arkadaşlığımız, bir sendikal mücadele dostluğumuz var. O kadar çok anımız var ki Kadri ile. Birkaç tanesinde bahsetmek istiyorum. doksanlı yılların ikinci yarısı Eminönü Belediyesi'nde Çetin Sayan'ın faşizan baskıları sürmekte Eminönü Belediyesi'nde. Orada direnen kamu emekçilerinin içerisinde Kadri Başkanımız da vardı.
Öyle bir saldırıyorlardı ki Kadri Başkanımız direniyordu Çetinsaya'ya geri adım attırmak için. Başa demediler. Kadri Başkanımızı Nazife arkadaşımızın ifade ettiği gibi bıçakladılar. Kadri'yi yıldırabildiler mi? Hayır. Kadri mücadelesine, emek mücadelesine, partisinin işçi sınıfı mücadelesine sonuna kadar bağlı bir arkadaşımızdı. Kadri Başkan bir gün belediye önünde, Bakırköy Belediyesi'nin önünde basın açıklaması yapıyoruz. Kamu emekçilerinin, Bakırköy çalışanlarının sorunlarıyla ilgili. Basın açıklaması esnasında Bülent Kerimoğlu indi. Geldi, müdahale etti basın açıklamasına. Konuşmak istedi, konuştu ve arkasını döndü gitmek istiyordu. Kadri Başkan o kadar yürekliydi ki tuttu, geri çevirdi. Dedi konuşup gidemezsin burada emekçilerin karşısına. Bizi de dinleyeceksin. Sonuna kadar tuttu, söyleyeceğini emekten, emekçiden yana olan söyleyeceğini söyledi. Şimdi gidebilirsin dedi. Bu kadar da yürekli, dik duran bir arkadaşımız. Kadri arkadaşımız yardımseverdi. Dokunmadığı, örgütlü olduğu belediyelerde hiç kimse kalmamıştır diyebilirim. Herkesi saatlerce dinlerdi. Kadri Başkan, ben on dört on altı ay tutuklu kaldım Kandıra F tipinde. Her ay gocunmadan, erinmeden her ay arabasıyla eşimi, çocuğumu ziyarete getiren bir arkadaşımdı. Farklı dünya görüşlerimiz olabilir. Ama Kadri Başkan öyle bir dostu ki bunu kelimelerle anlatamıyorum. Yani Kadri Başkan erken terk etti bizi. Keşke yanımızda olsaydı. Kamu emekçilerinin gerçekten hafızasıydı. Gerçekten her şeyi, tarihini, saatine kadar hatırlayan bir arkadaşımızdı. Keşke yanımızda olsaydı. Bu zor günlerimizde biz kamu emekçilerin yanında olsaydı diyorum. Sözü fazla uzatmak istemiyorum.
Bugün aynı zamanda çok değerli bir yoldaşımızı daha, Cemal Dursun'u kaybedişimizin de üzerinden iki yıl geçti. Bu anma etkinliğinden sonra Cemal Dursun ailesine de ziyaret edeceğiz. Peş peşe gelen kayıplar tabii hepimizi çok derinden üzdü, yaraladı. Geçtiğimiz günlerde de Kamber Ateş'in annesini kaybettik, İpek Ateş. Onu da bir köşe yazısında yazmıştım. Şöyle söylemiştim. Firuzat'ın dizeleriyle kuş ölür sen uçuşunu hatırla diye.
Biz onları hep uçuşlarıyla hatırlayacağız. Çünkü aramızda yitirdiğimiz yoldaşlarımız, kayıp giden canlarımız ne kadar derin izler, acılar, yaralar bırakmışlarsa o kadar güçlü yoldaşlıklar sağlamışlar demektir. Geleceğin yollarını da o kadar iyi örmüşler. Gençlere bayrağı o kadar iyi devretmişler demektir. Biz bu yola güvendik. Bu yolda kararlı bir biçimde yürümeye devam ediyoruz. Tabii kamu emekçileri, tüm Belsen'den mücadele arkadaşları çok güzel anlattılar. Ama kelimeler kifayetsiz sığmıyor. Söze yazıya sığmıyor bu tür yaşamlar. Deniz Gezmiş'in dediği gibi ne kadar yaşadığın değil, geride ne bıraktığın yaşadığın günler boyunca önemli dediğin, dediğimizde hatırladıkça yaşıyoruz, hatırladıkça yeni şeyler yaşıyoruz ve onlarla birlikte yaşamaya devam ediyoruz. O devinim hiç bitmiyor. O hep bizle süren, yüreğimizde olan, mücadelemizde olan, beynimizde olan, yumruğumuzda olan bir kararlılık ifadesi olarak bizlerle yaşıyor, yaşamaya devam edecek. Kadri Başkan kamu emekçileri mücadelesinde değil sadece, işçi sınıfının mücadelesine de bütün benliğiyle, gövdesiyle, hayatıyla katılmış bir komünisttir, bir devrimcidir, bir sosyalisttir. Emekli olduğunda da ilk yaptığı şey bir sanayi havzasını seçip partisiyle beraber Esenyurt ve bölgesini, organize sanayi bölgesini, orada her milliyetten, her dinden işçileri örgütlemek üzere sendikal mücadeleden elde ettiği tecrübelerle işçileri aydınlatmak, illa da örgütlemek üzere, örgüt fikri üzerinde çok duruyordu, sendikalaştırmak üzere mücadeleye katıldı. Partimizin ilçe başkanı oldu. Sosyalizm bilincini, halkın kurtuluş ve aydınlanma bilincini işçilere son nefesine kadar taşıdı. Baldur işçilerinin, metal işçilerinin grevini birlikte ziyaret etmiştik. İki dakika durmadı orada, hatırlıyorum. Yani sürekli işçilere zaferin, başarının coşkusunu, umudunu anlattı ve sosyalizmi fırsat buldukça arada anlattı. Böyle değerli bir yoldaşımız. Tabii sizler de ifade ettiniz. A partisinden, B fraksiyonundan demeden Bütün güçlerle beraber sendikayı ayağa kaldırmak, emekçileri örgütlemek için dayanışmayla mücadele içerisinde olan bir insandı. Onun özlemi Türkiye'nin bağımsız bir Türkiye olması, demokratik bir Türkiye olması, özgürlüklerin olduğu bir ülke olması, emeğin eşitlik temelinde işçilerin mutluluğa, refaha erdiği bir Türkiye olmasıydı. Bunun için mücadele ediyordu ve e, bu temelde emek, demokrasi, özgürlük güçlerinin birliğine inanan, her platformda bunu örgütlemeye çalışan, her mücadele sahasında ayrılıkları gayrılıkları bir kenara bırakarak bu ortak yürüyüşü anlatan, seçim dönemlerinde de bir kamu emekçisi olduğu halde partisiyle ya da içerisinde yer aldığı ittifak blokuyla doğrudan siyasal propaganda yapan örnek bir sendikacı arkadaşımızdı. Bu bize devrolan bir bayraktır. Bugün de halkın temel ihtiyacı en geniş emek, demokrasi ve özgürlük güçlerinin birliğini yaratarak Türkiye'de halkın seçeneksiz olmadığını bir kez daha bu ceberut iktidara göstermektir. Bunun için de partimiz elinden geleni yapıyor, çalışmalarına devam ediyor. Bunu mutlaka ama mutlaka hep birlikte başaracağız arkadaşlar. Burada kavilleşmemizin, bir araya gelmemizin, gözyaşı dökmemizin, onun anılarını hatırlamamızın bir karşılığı olacaksa bugünün görevlerine, bugünün devrimci demokratik görevlerine sıkı sıkı sarılmak, birliğimizi sağlamak ve bu tek adam tek parti yönetiminden kurtulmak üzere bunu sahada sergilemektir. Ben bu duygu ve düşüncelerimle bir kez daha Kadri Kılıcı yoldaşımızı, Cemal Dursun yoldaşımızı sevgiyle, saygıyla anıyorum. Bayrak ellerimizde, arkaya hiç bakmasınlar. Bunu geleceğe daha güçlenmiş olarak gençlerin ellerine mutlaka bırakacağız.
Öncelikle bugün burada olduğunuz için hepinize teşekkür ederiz. Benden önce konuşan konuşmacılar gereken her şeyi söylediler zaten. Ülkede yaşanılanlarla ilgili olsun. Bunun yanında işçilerin, emekçilerin verdikleri zamlara karşı, yoksulluğa karşı, hak çalışma koşullarına karşı hak alma mücadelelerini detaylıca anlattılar. Babam da Kadri Kılıcı da bizle birlikte olsaydı buradaki herkes gibi bu mücadelenin içinde, örgütlenmenin içinde, işçilerle, emekçilerle birlikte partisinin verdiği görevleri de yerine getirerek onları örgütlemeye, bilinçlendirmeye devam edecekti. Ama babam olsun, Ercüment Başkan'ın da dediği gibi diğer bugün Cemal abinin de ölüm yıl dönümü o olsun, Mehmet Boztepe olsun, aklınıza gelen tüm devrimciler olsun.
Onlar biz mücadeleyi sürdürdüğümüz müddetçe onların da idealleri olan iş, ekmek, özgürlük mücadelesi, sosyalizm mücadelesi, biz örgütlendiğimiz müddetçe bizle birlikte yaşamaya devam edecek. Bu bilinçten bizim onlara karşı da sorumlu olduğumuzu düşünüyorum. Giden tüm yoldaşlarımıza karşı da bu bilinçten hareket etmeliyiz. Örgütlenmelerimizi yapmalıyız. İşçiler, emekçiler zor, dediği gibi başkanın zor süreçlerden geçiyorlar. Tek kurtuluş yolunun herkesin yan yana gelip örgütlenip ilerletmek, belli şeyleri ülkenin bağımsız demokratik bir ülke olması için ilerletmekten geçiyor. Ben aslında kısa olarak babamın benim için ne anlam ifade ettiğinden, bana kattıklarından, bana öğrettiklerinden bahsetmek istiyorum. Kadri Kılıcı benim babamdı ama o özellikle bunu sadece ben büyümeye başlayınca bunun böyle kalmasını istemedi. Sadece aramızda bir baba oğul ilişkisi yoktu. Örnekler verecek olursam biz babamla çok maça gitmişizdir birlikte. Ondan kol kola, omuz omuza birlikte tezahürat yapmışızdır maçlarda. Ama biz burada bunu yaparken baba oğul gibi değil, nasıl iki arkadaşınızla birlikte maça gidersiniz kol kola, ondan o istekle tezahürat yaparsınız. Biz de babamla orada iki arkadaş gibi tezahürat yapardık. Baba oğul gibi değil, çünkü o bunun öyle olmasını isterdi. O yüzden o benim iyi bir arkadaşımdı ayrıyetten. Zamanla ben hayatı, yaşamı, işte aklınıza gelebilecek her şeyi, emek olsun, sömürü olsun, sosyalizm, bu şeyleri kavramaya başladıkça babam bana kendi fikirlerini sonuna kadar anlatıp bir dayatma yapmadan önüme sunup benim ona so- sorduğum şeyleri işte gecelerce, saatlerce sohbet edip belki de hem baba hem arkadaşlık yanına özellikle onun da istediği, örgütlü bir insan olduğu için, örgütlü mücadelenin gerekliliğine inandığı için, beni de örgütlü mücadelenin içine çekmeye çalıştığı için benden gece gündüz nasıl bir işçiyi örgütlemek için çaba sarf ettiyse benden de öyle konuşup edip beni değiştirip dönüştürmüştür. O yüzden onun da belki baba, arkadaş yanında belki en fazla istediği şeylerden biri olan babamı, babamın ben yoldaşı oldum. Yani o yüzden ben aslında bir sene önce bedenen sadece bir babayı değil, iyi bir arkadaşı, iyi bir yoldaşı mı bedenen aramızdan ayrıldı. Onun idealleri hayat bulduğu müddetçe, devrim ve sosyalizm mücadelesi sürdüğü müddetçe, biz örgütlendiğimiz müddetçe babam da bizle birlikte diğer tüm yoldaşlarımız gibi yaşamaya devam edecek. O yüzden babama bana kattığı her şey için burada tekrardan hepinizin huzurunda ona teşekkür ederim. Geldiğiniz için sağ olun.